Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün slime yaptık.
Bugün Evet.
Çok güzel açılıyorlar. Çok güzel oldular.
Aynen. Bunları e, büyüterek atacağız.
Bugün açacağız ve en sonunda Buğra'yı içine koyup büyük bir balon yapacağız.
Ve ben Evet ve bunu hepsiyle
Evet. İlk, ilk önce size slime'larımızı göstermek istiyoruz.
Hadi. Evet. Bakın.
Aç Buğra.
Wow, Buğra çok güzel olmuş.
Çok güzel bir slime Buğra'nınki. Nisa'nınki mor.
Benimki mor.
Neyse harika.
Çatlat Nisa'nın da. Bu da benim slime'ım.
Vay Badeciğim mükemmel.
Çok güzel slime'lar oldu.
Çok pofuduklar.
Şimdi Şimdi bunları açacağız. Gerçekten çok pofuduklar.
Evet. Ve çok yumuşaklar. Evet.
Hadi bakalım.
İlk kiminkini açalım?
Bekliyoruz açmanızı.
İlk Buğra.